Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoyla da hepinizin karşısındayım. Bugün 20 aboneye özel nasıl şu Squid Game haritasını falan yüklediğimi göstereceğim. İlk öncelikle Play Store'a giriyorsunuz ve buradan hemen Mod Maps Skins for Minecraft yazıyorsunuz. Sonra bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Tam olarak bu. Yani zaten yorumlardan da görüyorsunuz. Yükledikten sonra aça basıyorsunuz. Ben direkt size bunu ayrıntılı ayrıntılı göstereceğim. Girmesini bekleyeceğiz şimdi. Şöyle girelim hızlıca. Gir. Böyle birazcık uzun sürüyor burası. 10 saniye falan. Evet, girdi. Arkadaşlar size göstereceğim şeyler ise yanlışlıkla buraya girdim. Çıkayım bir. Evet, çıkılmıyor, bir dakika. Arkadaşlar çıktım. Mesela burada Addons'a girdiğinizde burada modlar var. Mesela böyle zaman durdurma modları falan. Böyle Maps'e girdiğinizde ise bakın dün oynadığım Squid Game haritası var burada. Onun dışında size göstereceğim Hello Neighbor haritası. Ve buradan Skyblock falan da bulabiliyorsunuz. Bakın böyle güzel dünyalar da var. Parkurlar da var. Yazmanız yetiyor. Tek blok, Lucky Block falan da var. Texture'a girdiğinizde ise burada farklı farklı şeyler var. Özel modlar. Seed'e girdiğinizde ise sizi böyle seed'lerde şey getiriyor. Skin'e girdiğinizde ise kendi skininizi oluşturup kendi skininizi yapabiliyorsunuz. Yani bence güzel bir skin. Kamuflaj falan var. Yani size ilk öncelikle Maps'i göstereceğim. Zaten kalanlarını da siz de ayarlarsınız. Şöyle hangisi olsun? Hello Neighbor Squid Game olsun. Yükledikten sonra istediğiniz oyunda yapıyorsunuz. Benim de sadece Earthcraft var. Earthcraft'a gir diyorum. Şöyle girmesini bekliyorum. Ve girdim. Evet. Earthcraft'a girdikten sonra bunun yapılmasını bekleyeceğim. Şimdi Earthcraft'a giriyoruz. Arkadaşlar girdiğinizde seviye 3 aktarma başlatıldı dedi. Başarıyla sonlandırıldı dediyse girmiştir. Şöyle zaten girdiğinizde böyle Squid Game yazıyor. Üstüne bastıktan sonra size böyle bir şey gösterecek. Bir dakika. Göstermesini bekliyorum şu anda. Güncelle ve oyna diyecektik ki fakat gelmedi. Çünkü ben bunu güncellemiştim. Önceden güncellediğim için. Arkadaşlar güncelle ve oyna dediğinde orada bir tane tik var. Ona basarak girin ki dünyanız kopyalanıyor. Yani o dünyada istediğinizi yapmazsanız tekrardan girebilirsiniz o dünyaya. Bence güzel bir ve zaten tekrardan aynı yerdeyiz. Yani gördüğünüz gibi tekrardan aynı yerdeyiz.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.